Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buz gibi bir suyun tadına bakacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şuradan bakın. Aslında içinde beş tane buz var. İçiyorum arkadaşlar. İçiyorum. Arkadaşlar dişlerim dondu dondu dondu. Dişlerim dondu arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımızla birlikte, yani Umut, Berat'la birlikte bir video çekiyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Tabii ki arkadaşlar bu videoyu buzlu devamı gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu deneyi sakın evde yapmayın. Bu deney çok tehlikeli arkadaşlar. Dişleriniz donabilir ya da e, bademcikleriniz şişebilir. O yüzden siz bu deneyi yapmayın arkadaşlar. Anladınız mı? Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Bay bay.